Kuşadası Davutlar'dan hepinize merhaba. Bugün size site içerisinde özel havuzlu bir villa tanıtacağım. Bulunduğumuz site Davutlar'la Güzelçamlı'nın hemen ortasında yer alıyor. İkisine de yaklaşık olarak uzaklığımız dört kilometre mesafede. Sahile uzaklığımız sadece iki kilometre. Yani sabahları havlunuzu alıp kendinizi Ege'nin masmavi sularına bırakabilirsiniz. Bulunduğumuz site yirmi dört tane villadan oluşuyor. Size bugün tanıtacağım ev yaklaşık dört yüz metrekare arsa payına sahip müstakil bir villa. Taban oturumu yetmiş metrekare, toplam iç alan büyüklüğü yüz altmış metrekare olan dört artı bir villayı gelin hep beraber tanıyalım. Aracınızı dışarıya park ettikten sonra bu kapıyı kullanarak bahçeye giriş yapabilirsiniz. Adım taşlarını devam ettiğimizde evin giriş kapısına ulaşıyoruz. Sağ tarafımdan ise bahçeye girmemiz mümkün. Sitenin giriş kapılarından biri burası olduğu için bahçenizi bu yoldan ayırmak için dilerseniz buraya limon serviler ekebilirsiniz. Bahçe o kadar geniş ki burada dilediğiniz peyzaj çalışmasını yapmanız mümkün. Bahçe boyunca ilerlediğimizde burası yaklaşık olarak yirmi iki metrekare büyüklüğünde oldukça geniş ve günlük kullanımlarınızda çok yoğun olarak bulunacağınız güzel bir alan. Hemen yanında yüzme havuzumuz bulunuyor. sekize üç büyüklükte olan bu havuzu, verandayı ve salonu tabii ki gün boyu yoğun bir şekilde kullanacaksınız. Villamız bahçenin ortasına konumlandırıldığı için verandadan her iki bahçeye de ulaşmak mümkün. Öncesinde verandadaki ışıklandırmaları size göstermek istiyorum. Her iki tarafta yapılan bu ışıklandırmayla gecede eviniz çok güzel bir şekilde aydınlatılıyor. Evin dış cephesinde patlatma taş ve seramiklerin yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz. Yan bahçeyi döndüğümüzde giriş kapısına doğru ilerleyebiliriz. Evimizin giriş kapısındayız. Daha önce de söylemiştim, villamızın taban oturumu yetmiş metrekare, net kapalı alanı yüz altmış metrekare, dört artı bir odalı dubleks bir villa. Girişte iki kırk boyunda sur marka çelik kapıyla girişimizi sağlayabiliriz.
Girişte hemen sağ tarafta bu katın ortak banyo ve tuvaletini görüyoruz. İdeal büyüklükteki bu alanda bir banyo olması işlevsel oluyor. Duvarlar tamamen siyah renkli seramiklerle kaplanmış. Üst kısımda led aydınlatmalar ve gergi tavan görüyoruz. Banyonun havalandırılması pencereyle doğal olarak sağlanmış. Banyodan çıktığımızda yine sağ tarafta geniş bir merdiven boşluğu görüyoruz. Bu boşluğu depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Gayet büyük bir yer. Karşımda gördüğünüz duvara da büyük bir vestiyer yapabilirsiniz. Biraz ilerlediğimde bu kata ait yatak odasına geçiş yapabiliriz. Burası on beş metrekare büyüklüğünde ideal bir yatak odası. Hemen bahçe katına açılıyor. Evin tamamında olduğu gibi burada da otomatik panjur sistemleri var. Tavanda ışık havuzu ve led spotlar görüyoruz. Buradan çıkıp salona doğru ilerleyelim. Burası otuz beş metrekare büyüklüğünde açık mutfağı olan bir salon. Önce mutfakla başlayalım. Tezgah altlarında fonksiyonel çekmeceler kullanılmış. Devam ettiğimizde Siemens marka ankastre ürünler görüyoruz. Tezgah arası tezgahla uyumlu olacak şekilde siyah renkte tercih edilmiş. Bataryamız fonksiyonel başlıklı bir batarya ve mutfağın prizleri tezgah arasına monte edilmek yerine üst tarafta dolaplara monte edilmiş. Ayrıca bir de ışıklandırması olan hoparlörler var her iki tarafta. Böylelikle bir yandan işinizi yaparken bir yandan da müziğinizi dinleyebilirsiniz. Köşede bulunan dolap ise cam kapaklı ve cam raflardan oluşacak şekilde tercih edilmiş. Oturma alanına doğru ilerlediğimizde hemen karşımda bir duvar çalışması görüyoruz. Burada İtalyan boya kullanılmış. Üst tarafta L G marka bir klimamız var. Tavanlarda led spot ve ışık havuzu kullanılmış. Salondan verandaya çıkmak için böyle geniş bir kapımız var. Salonu verandayla birlikte düşündüğümüzde günlük kullanımlarda gayet ideal bir büyüklüğe sahip. Evin ısıtmasından da bahsedecek olursak yerden ısıtma sistemleri döşendi burada. Isı pompasıyla kışın da rahatlıkla evinizde kalabilirsiniz. Artık yavaş yavaş üst kata doğru çıkabiliriz. Evin genelinde kullanılan siyah renkler merdiven basamaklarında da kullanılmış. Merdiven korkulukları alüminyum doğrama olarak tercih edilmiş. Merdiven boşluğunda yine güzel bir duvar çalışması görüyoruz. Merdiven boşluğunun aydınlatılmasında kedi gözleri kullanılmış. Ayrıca üst tarafta avize koyabileceğiniz bir yer bırakılmış. Bu katımızda üç tane yatak odası, iki tane banyo tuvalet yer alıyor. Ortak banyo tuvaletle gelin başlayalım.
Banyonun girişinde çamaşır makinesi koymak için bir dolap ayrılmış. Devam ettiğimizde ayaklı bir lavabo görüyoruz. Geniş bir duş kabini ve Artema marka bataryalar kullanılmış. Ayrıca banyonun havalandırması için de doğal olarak bir penceremiz var. Banyodan çıktığımızda yan odaya doğru geçebiliriz. Burası on beş metrekare büyüklüğünde ideal bir yatak odası. Havalandırması ve aydınlatması için bir penceresi var ve kendisine ait güzel bir balkonu var. Balkon site içine açılıyor. Buradan çam ağaçlarıyla kaplı dağları görmek mümkün. Bulunduğumuz lokasyon henüz doğasını kaybetmediği için hava sirkülasyonu gayet güzel sağlanıyor ve oksijeni bol bir bölgedeyiz. Yavaş yavaş diğer odalara doğru ilerleyebiliriz. Bu odadan çıktığımızda yine benzer büyüklükteki diğer yatak odamıza doğru geçebiliriz. Buranın iki tane penceresi var havalandırması için. Üst taraflarda diğer odalardakine benzer ışık havuzunu görüyoruz ve geniş bir balkona açılan kapısı var. Bu geniş balkona yan taraftaki ana yatak odasından da geçiş yapmak mümkün. Yani bu katta her odanın bir balkonu muhakkak var. Siteye açılan bu balkona geldiğimizde uzaklardan kısmen de olsa Kuşadası ve deniz manzarasını görebiliyoruz. Hadi ana yatak odasına balkonu kullanarak geçelim. Yaklaşık on sekiz metrekare büyüklüğünde bu yatak odasının iki tane penceresi ve az önce gösterdiğim geniş bir balkonu var. Karşımdaki duvar yatak için ayrılmış ve yatağın her iki tarafında geniş kanatlı pencereler yer alıyor. Üst tarafta bir gergi tavan görüyoruz ve bu odanın ışıklandırması da yine led spot ve ışık havuzuyla sağlanmış. Ebeveyn banyosuna doğru ilerlediğimizde ayaklı şık bir lavabo, yanında kullanışlı bir dolap görüyoruz. Devam ettiğimizde diğer banyolara benzer şekilde yine bir duş kabini ve üstte bir gergi tavan görüyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.